Yavaş, dikkat et. Dikkat edin. Eğlenceli mi?
Ben seni sallayayım çok hızlı.
Eğlenceli mi Hafsa?
Adım sallarsan düşüyor.
Hızlı sallayınca düşermiş, gördün mü? Kardeşin haklı. Hop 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 hop. Ablan gitti Mustafa.
Ne?
Ablan gitti.
Anne bak.
Ayşe abla.
Mama ablam da gitti.
Yağmur ablam markete gitti. Sen nereye gittin kız? Hop hop hop. Hop hop.
Anne.
Efendim. Oradan düşersin Mustafa.
Anne.
Hayır, orası yüksek.
Anne. Dağlar kimin için?
Büyükler için, anneler için, babalar için, abiler için.
Bir de abi anne.
Evet, bir de ablalar için. Bak çıkamıyorsun, inemiyorsun. Yüksek orası. Gel bak, buna çıkabilir misin? Dikkat et. Düşme sakın. Dikkat et. Dikkat, dikkat, dikkat. Heh. Oy. Önüne bakalım, önüne hadi. Yavaş yavaş. Hop. Hop. Yavaş. Zor değil mi o?
Evet.
Hadi gidelim yavaş yavaş. Haydi.